Herkese selamlar, hoş geldiniz. Bu videoda Monster'ın öğrenci ve ofis çalışanlarının ihtiyaçlarına yönelik geliştirdiği laptopu Huma H5 V3.1'i detaylı bir şekilde inceliyorum. Arkadaşlar videoyu geçmeden önce destekleriniz benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Şimdi detaylara geçiyorum. Monster oyunculara yönelik bilgisayarlarıyla anılsa da ya da tanınsa da aslında her segmente ve bütçeye uygun dizüstü bilgisayarlara sahip, modellere sahip. Bunlardan birisi de Huma serisi. Huma serisi aslında hafifliğe, inceliğe ve kullanabilirliğe önem veriyor. Bizim de bugün inceleyeceğimiz model Huma H5 V3.1. Öncelikle Huma serisinin tasarımından başlayalım o halde. Şöyle ki Huma'nın gövdesinde ailenin diğer modellerinde olduğu gibi alüminyum bir malzeme kullanılıyor. Bu malzeme sayesinde şık bir görünüm sunan cihaz bir zamanlar dizüstü bilgisayarların en büyük sorunlarından olan ağırlık ve kalınlığı da bir kenara bırakıyor aslında. Çünkü cihaz 18 milim kalınlık ve 1.7 kilogram ağırlıkla ultrabook sınıfına bile girebilir. Taşınması son derece rahat. Çantanıza atıp unutabilirsiniz. Hani gün boyunca sırtınızda da taşıyabilirsiniz. Dış tarafın yumuşak ve hafif kavisli yüzeyi premium bir ürüne sahip olduğunuz hissini de veriyor. Klavyenin bulunduğu alanda da kaliteli malzeme kullanılmış. Bu durum yazı yazarken hoş bir his elde etmenizi sağlıyor. Laptop bağlantı noktaları konusunda da elini korkak alıştırmamış. Çünkü çok fazla giriş çıkışa sahip diyebilirim. Bu da gün içinde mobilize gezenler için büyük bir avantaj aslında. Bilgisayarın sol tarafında güç, USB-A, HDMI ve USB-C bağlantı noktaları bulunuyor. Thunderbolt 4 desteğine de sahip cihazda USB-C'nin hemen yanında güç ve pil için gösterge ışığı yer alıyor. Sağ tarafta ise yine 3.5 mm kulaklık girişi, 2 adet USB-A ve microSD kart okuyucusu mevcut. MicroSD kart desteğinin sunulması özellikle kamerayla ya da drone ile çekim yapan kullanıcılar için faydalı, özellikle benim gibi insanlar için aslında. Bu sayede anında görüntü aktarımı yapabilirsiniz. HDMI ile de bilgisayar üzerindeki içerikleri televizyona veya projektöre hızlı bir şekilde aktarabilir ya da yansıtabilirsiniz. Bu durum özellikle iş hayatında olanlar veya öğrenciler için son derece kullanışlı. Bir sunum yapacaksanız özellikle ekstra bir aparat arama derdinden de kurtuluyorsunuz ya da işte buna ekstra bir harcama yapmaktan da kurtuluyorsunuz. Ekranın arka kısmında Monster logosu arka aydınlatmayla geliyor. Eski MacBook modellerinden alışık olduğumuz bu deneyim dizüstü bilgisayarlara ayrı bir hava katıyor. Yani ben seviyorum aslında bu aydınlatma şeklini. 180 derece geriye yatabilen ekran çalışma ortamlarında da esneklik sağlıyor. Klavye konusunda Huma H5 V3.1 tam boyutlu bir klavyeye sahip. Numpad bölümüyle aslında taşınabilir bir dizüstü bilgisayarda bulabileceğiniz en kullanışlı klavyelerden biri burada var. Ana tuş takımı ve oklar kullanırken sizi yormuyor, parmaklarınızı da ağrıtmıyor. Tuş aralıkları gayet iyi. Numpad bölümü biraz dar ama hani bu kullanıma bir engel değil arkadaşlar. Tam boy klavye ayrıca iki kademeli aydınlatmaya da sahip. Böylece karanlık ortamlarda da bu klavyeyle rahatlıkla çalışabilirsiniz. Tıklama yüzeyi ortalama boyutta ve kullanım açısından komutları hemen algılıyor. Ben bir problem yaşamadım. Yüzey sert dokunuşlarda da çok esnemiyor. Fiziksel tıklamalar gayet iyi. Trackpad'e entegre edilmiş parmak izi okuyucu sayesinde de güvenliğinizi sağlayabilirsiniz. Hemen şunu da belirteyim. Daha önceki modellerde parmak izi sensörü güç tuşunda yer alırken bu modelde sensör trackpad'e taşınmış. Aslında sensörün trackpad'in sol üst tarafına yerleştirilmesi kullanım ve hız açısından daha iyi bir deneyim sağlıyor bence. Çünkü bu sayede ona hemen ulaşabiliyorsunuz cihazı kullanırken. Ekran kilidini parmak izi dışında yüz tanımayla da açabilirsiniz. Bunun için Windows Hello desteğinden ve web kameradan da faydalanabilirsiniz.
Ulaşabilirsiniz. Gelelim ekran konusuna. Şöyle ki Huma H5 V3.1'de Full HD çözünürlükte 15 inç mat bir ekran var. 165 Hz yenileme sunan bu ekran hem akıcı bir deneyim hem de iyi bir renk doğruluğu sağlayabiliyor. IPS mat LED ekran yansıma da yapmıyor ve direkt ekrana vuran ışığı size yansıtmıyor. Bu da önemli bir detay aslında. Ekranın 16:9 görüntü oranı ve Full HD çözünürlüğü onu video izlemek için de elverişli hale getiriyor. Günümüzde YouTube videolarının ve diğer birçok videonun doğal çözünürlüğü ve görüntü oranı bu olduğundan buradaki ekran videoları iyi bir şekilde görüntülemenize, izlemenize izin veriyor. Ekran keskinliği de hani burada bence yeterliydi. Yüksek kontrast ve canlı renkler gerek bir şeyler izlerken gerek fotoğraflar üzerinde düzenleme yaparken mümkün olan en iyi deneyimi elde etmenizi sağlıyor. Çerçevelerde ince olduğundan görüş açınız artıyor burada. Ekran çerçevelerin üzerindeki HD kamera sayesinde de görüntülü görüşmeler yapabilirsiniz. Ses konusuna da gelirsek buradaki 2 adet 2 Watt gücündeki hoparlör iyi bir ses deneyimi sunabiliyor. Stereo ses etkisi memnun edici diyebilirim. Hoparlörün ses çıkış şiddeti çok yüksek değil ama ortalama denebilir. Burada geniş frekans aralıklı bir ses çıkışı var. Basları da hissetmek mümkün. Bu oyun oynarken de size gayet yeterli olacaktır. Film izlemek için kulaklığa veya başka bir hoparlöre ihtiyaç duymadan dahili ses sistemiyle burada içerikleri tüketebilirsiniz. Tabi burada oyun oynarken düşmanların ayak seslerini duymak istiyorsanız yine burada bir kulaklık kullanabilirsiniz. Hatta Monster'ın kulaklığına da bakabilirsiniz.
If nobody listens, you find a way.
Are you really sure you wanted to go down this way, man?
There needs to be a catalyst.
Çoğunuzun merak ettiği konu yani performans konusuna gelelim şimdi. Şu anda Intel'in 12. nesil işlemcileri gündemde olsa da aslında 11. nesil işlemciler kullanılmaya devam ediyor arkadaşlar. Halihazırda var piyasada. Monster Huma H5 V3.1 ise gücünü 11. nesil Core i5 1135G7 işlemciden alıyor. Bu işlemci Intel Iris Xe ekran kartı, 8 GB DDR4 RAM ve 500 GB depolama alanı eşlik ediyor. Bendeki model başlangıç seviyesi ancak siz isterseniz cihazınızı 64 GB'a kadar RAM ve 2 TB'a kadar depolama seçenekleriyle konfigüre edebilirsiniz, geliştirebilirsiniz. İşletim sistemi tarafında da burada Windows 11 var. Kağıt üzerinde yazan detaylara baktığımızda bilgisayarın fiyat performans odaklı bir cihaz olduğunu görüyoruz. Monster'ın burada hedeflediği kitlenin daha çok internette gezinme, bir şeyler izleme, Word, Excel, PowerPoint gibi ofis yazılımlarını kullanma veya MATLAB ve benzeri mühendislik programlarını kullandığını düşündüğümüzde Huma onlar için gayet yeterli bir performans sağlayabilir. Aynı anda birden fazla uygulamayı açma, yine birden fazla Chrome sekmesinde çalışma gibi işlerde de bu dizüstü bilgisayar hani gayet işini iyi bir biçimde yapabiliyor. Teklemeden yapabiliyor. Adobe tarafında Photoshop'ta fotoğraf düzenleme işleri çok hızlı değil. Premiere Pro'da da Full HD videoları rahatlıkla işleyebilirsiniz. Hani hiç video kurgulayamayacaksınız demiyorum. Full HD'yi burada hani işleyebilirsiniz, render alabilirsiniz. Render süreleri ise yine Full HD için konuşacak olursam iyi seviyede. Oyun konusuna gelirsek Huma H5 V3.1'den yüksek beklentiniz olmamalı. Yani sonuçta bu bir oyun bilgisayarı değil. Eğer amacınız gerçekten oyun oynamaksa Monster'ın hani güçlü oyun odaklı bilgisayarları mevcut. Bunlara bakabilirsiniz. Bununla birlikte Fortnite ve benzeri oyunlarda kendi bu cihaz için konuşacak olursak Full HD'de 30 FPS'in üzerinde performans elde edebilirsiniz. 3D Mark sonucu da grafik performansının fena olmadığını gösteriyor. Eğer işten veya dersten arta kalan zamanlarda oyun keyfi yaşamak isterseniz büyük ekranı ve stereo hoparlör sistemiyle bu cihaz ihtiyaçlarınıza iyi bir şekilde cevap verebilir. Kablosuz bağlantı tarafında Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.1 desteğinin bulunduğunu belirtmeden geçmeyelim. Günümüzde Wi-Fi 6 destekli cihazların sayısı artmaya başladı ve hani de devam ediyor, artmaya devam ediyor. Wi-Fi 6 bilgisayarın iyi ve tutarlı bir kablosuz ağ bağlantısı elde etmesine de izin veriyor ki yani burada da zaten Monster Huma size bunu sunabiliyor. Bu tarz cihazlarda önemli olan bir diğer konu pil ömrü tabii ki de. İnce formu sayesinde küçük boyutlara sahip olsa da Monster Huma H5 V3.1 içerisinde 4700 mAh bataryayla geliyor. Bilgisayarın pilini kutudan çıkan adaptörle %100 şarj edip tüm gün boyunca rahatlıkla kullanabildim. Bu pil tek bir şarjla yaklaşık 6 saate kadar Full HD video izleme imkanı da sunuyor. Tabi burada ekran parlaklığınız %50 seviyesinde olmalı. Ancak sürekli YouTube veya Netflix'ten bir şeyler izlerseniz, video izlerseniz bilgisayarın pili tabii ki de daha hızlı bitebilir. Kutu içeriğinden çıkan adaptör bilgisayarı güç çıkışı üzerinden şarj etse de cihazı aynı zamanda USB-C üzerinden de şarj edebilirsiniz. Yani burada böyle bir avantajınız da var. Burada bilgisayarı USB-C üzerinden şarj etmek için Monster Pusat 65 Watt'lık adaptörü tercih edebilirsiniz. Bu adaptörde 2 adet USB-C ve 1 adet USB-A bağlantı noktası bulunuyor. Bu sayede USB-C ile şarj olabilen akıllı telefonunuzu veya diğer cihazlarınızı da aynı anda şarj edebilirsiniz. O halde sonuca bağlayacak olursam öncelikle Monster Huma H5 V3.1 şık bir tasarıma sahip. İnce ekran çerçevesi, taşınabilir olması ve kaliteli malzeme seçimi ona fiyatına göre daha üst sınıf bir bilgisayar havası veriyor. 15.6 inç ekrandan burada çok kullanıcı memnun kalacaktır. Ekranın 16'ya 9 formatı videoları ve oyunları iyi şekilde deneyimleme imkanı sağlıyor. Bunun dışında işte ve derste de iyi bir verim elde etmenize yardımcı olabilir tabii ki de bu ekran. Ses sistemi yeterli, mikrofonları da görüntülü görüşmeler için kullanışlı. İçindeki donanım bileşenleri ise cihazın ihtiyaçlarınıza iyi biçimde cevap vermesini sağlıyor. Pil ömrü ve sunduğu şarj imkanları da Monster Huma H5 V3.1'i çekici kılan diğer unsurlar arasında bulunuyor arkadaşlar. Son olarak şunu da belirteyim. Monster Notebook ömür boyu ücretsiz bakım garantisi kapsamında 6 ayda bir ücretsiz bakım hizmeti veriyor. Sunduğu bu hizmetle de Monster Huma H5 V3.1 hem iş hayatındaki kişilerin hem de öğrencilerin tercih edebilecekleri bir dizüstü bilgisayar olmuş. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna geldik. Sizlere elimden geldiğince Monster Huma H5 V3.1'i anlatmaya çalıştım. Değinmediğim veya eksik gördüğünüz konuya da konular varsa alt tarafta yorumlarda buluşalım. Destekleriniz de benim için önemli. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.